Herkese merhabalar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere en çok önerilenler listemizin yıl içi performansından bahsedeceğim. En çok önerilenler listemizin yıl içi performansı on iki Ocak Cuma günü kapanış itibariyle yüzde yedi nokta altı ve borsayı yüzde sıfır nokta yedi yenmiş olarak görülüyor. Piyasa için olumlu görüşümüzü koruyoruz. Genel anlamda elli adet hisseye al veriyoruz. Günlük olarak yayınlamış olduğumuz teknik bülten raporumuzda her gün endeks grafiği ve teknik analizimizi paylaşıyoruz. on beş Ocak günü yani bugün paylaştığımız raporumuzda BIST yüz endeksi için yedi bin sekiz yüz on dört ve yedi bin altı yüz kırk bir seviyelerini destek, sekiz bin yüz yirmi ve sekiz bin iki yüz elli dört seviyelerini direnç olarak belirledik. Ayrıca BIST otuz ve BIST elli için de destek direnç noktalarımızı sizlerle paylaştık. Sektörel olarak incelediğimizde bankacılık tarafında en çok al verdiğimizi söyleyebiliriz. Alış tarafında bankacılık sonrasında parakende, ticaret, sigorta, otomotiv ve G O sektör olarak devam ediyor. Bu sektörlerin hemen arkasında dayanıklı tüketim malları ve hava yolları da sıralamada yerini alıyor. Detaylı olarak diğer sektörlerde grafikte gösteriliyor. Geçtiğimiz haftalarda en çok önerilenler listemizdeki yani model portföyümüzdeki şirketler hakkında detaylı olarak bilgi verdiğimiz videomuzu yayınlamıştık. Listemizi tekrardan güncel olarak sizlerle paylaşıyoruz. Model portföyümüzde bulunan hisselerin iki bin yirmi dört yıl içi getirilerine baktığımızda Yapı Kredi Bankası yüzde on yedi buçuk getirisi ile ilk sırada yerini alırken onu Sabancı Holding, Mavi ve Koç Holding takip ediyor. Yıllık bazda en çok önerilenler listesi getiri tablomuza baktığımızda ise iki bin altı yılından itibaren sadece bir kez endekse yenildiğimizi ve diğer yıllarda endeksi yendiğimizi söyleyebiliriz. Günlük olarak yayınladığımız teknik bültenimizden günlük destek direnç seviyelerinin bulunduğu hisse grafiklerimizi takip edebilirsiniz. Bugün yayınlanan teknik bültenimizde Yapı Kredi Bankası için yirmi iki yirmi beş ve yirmi bir altmış destek seviyeleri ile yirmi üç elli beş ve yirmi dört yirmi direnç seviyelerini paylaştık. Diğer bir yandan Şişecam için ise kırk yedi ve kırk altı yirmi beş destek seviyelerini, ayrıca kırk sekiz kırk beş ve kırk dokuz on direnç seviyelerini bültenimizde paylaştık. Holding tarafı için de Koç Holding'in desteği olarak yüz elli bir buçuk ve yüz kırk sekiz seviyelerini, ayrıca yüz elli dokuz ve yüz altmış iki direnç seviyelerini verdik. Sabancı Holding için de destek olarak altmış yedi otuz ve altmış beş elli beş seviyelerini, direnç olarak da yetmiş otuz ve yetmiş bir elli beş seviyelerini sizlerle paylaştık.
Arçelik hissesi için yüz yirmi sekiz buçuk ve yüz yirmi dört buçuk destek seviyeleriyle yüz otuz beş ve yüz otuz sekiz direnç seviyelerini günlük teknik bültenimizde sizlere gönderdik. En çok önerilenler listemizde bulunan Turkcell için de günlük teknik bültenimizde elli dokuz kırk, elli yedi seksen beş destek seviyeleriyle altmış iki buçuk ve altmış dört sıfır beş direnç seviyelerini paylaştık. Perakende sektörüne geçersek de en çok önerilenler listemizde öne çıkardığımız BİMAŞ için de üç yüz yirmi yedi buçuk ve üç yüz yirmi destek seviyelerini, ayrıca üç yüz kırk ve üç yüz kırk beş buçuk direnç seviyelerini bültenimizde sizlerle paylaştık. Hatırlatmakta fayda olabilir. Teknik bültenimizde yer alan bugün hareketlenmesi muhtemel bulduğumuz hisseler bölümünden de günlük olarak teknik analizimizi inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.